Arzu, Arzu, dün sana olgunlaştın, aynı bana benzedim dediğim için gerçekten çok özür dilerim. Evet, sen sensin ve sen böyle güzelsin. Başka birine benzeyemezsin.
Evet abla. Çok haklısın. Ben böyle güzelim, sen de böyle. Yani idare edersin. Tamam. Bak bazen çok çocukça davrandığımı biliyorum. Çocukça davrandığım için hata da yapıyorum. Bunu da biliyorum. Sana benzemeyi de çok istiyorum. Senin gibi mantıklı biri olmayı da çok istiyorum. Ama abla, yani 40 yılın başında biraz mantıklı olayım dedim. Sen de bunu benim başıma kaktın.
Söz bir daha yapmayacağım.
İnan, Fiko'yla bir araya gelmek aklımın ucundan bile geçmiyor. Kerem'le de biraz zamana bırakalım diye düşünüyorum. Yani ikimizin bir araya gelip düşünmesi lazım.
Evet, ikimizin bunu iyice düşünmesi lazım.
Abla ben Kerem'le benden bahsettim.
Ben de öyle. Arzu, gerçekten bana bazen daha çok benzemek istediğin oluyor mu?
Evet. Mesela dün sana çok benzemek istedim.
Gerçekten mi? Ne zaman, nerede?
Kuaförde. <laughs> Parayı öderken. Eğer sana biraz daha benzeseydim senin cüzdanından arakladığım o resimli kredi kartını kullanırken sorun çıkmayacaktı.
Ne?
Ben de mecburen eniştemin çekmecesindeki kol saatini alıp oraya rehin bıraktım. Senin aklında olsun, bir ara git oraya para ver de şu rehini kurtar.
Senin hazır çıkının kucağındayken, bavulun da kapının önündeyken ben gidip taksiyi geri çağırayım.